Beşiktaş hem Abraham'ı yedeklemek hem de zaman zaman çift forvet oynamak için yeni bir golcü arıyordu. En sonunda Atalanta'dan El Bilal Toure ile anlaşma sağlandı. yirmi üç yaşındaki Malili futbolcu, Kartal'ın yeni gol umutlarından biri olacak. Ancak bir nokta sekiz beş boyundaki oyuncunun sakatlık geçmişi kafaları karıştırıyor. Rakamlar ortada. Toure'nin sakatlığı sebebiyle son dört sezonda çıkamadığı maç sayıları şunlar: iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki, on bir maç. iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç, on üç maç. iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört, otuz iki maç. iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş, yirmi sekiz maç. Toplamdaki karşılaşma sayısı ise seksen dört ü buluyor. Atalanta kulübü, yirmi üç yaşındaki oyuncuyu iki bin yirmi üç yazında kadrosuna katmıştı. Bu transfer için Almeria'ya otuz milyon euro ödendi. Merakla bekleniyor El Bilal Toure, geride bıraktığımız sezonun başında Alman ekibi Stuttgart'a kiralandı. Sakatlık sorunları burada da devam etti. Bundesliga'da on iki maça çıktı. iki gol ve bir asist üretti. Şampiyonlar Ligi'nde dört mücadelede sahne alırken sahada sadece yüz otuz altı dakika kaldı. Bir kez rakip ağları sarstı. Oyuncunun, Beşiktaş'ta göstereceği performans ise merak ediliyor.